Amed Tactical YouTube kanalına Maça Doğru programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trendyol birinci Lig yirmi sekizinci hafta Amedspor Gençlerbirliği maçını konuşacağız. E, maç dört Mart günü oynanacak, akşam sekiz buçukta kendi evimizde oynayacağız. Maç saatinde e, herhangi bir yağış beklenmiyor. Havanın da nispeten geçen haftalara göre daha yumuşak olması bekleniyor. E, videomuza başlamadan önce e, sizlerden güçlü bir beğeni ve abonelik istiyoruz. E, bunları yaparsanız çok seviniriz. E, diyelim bugün diğer hocayla beraber e, maçın yorumunu sizlere yapacağız. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk hocam.
E, hocam daha hafta bitmedi aslında, yirmi yedinci hafta. Biraz sıkışık bir fikstürde olduğumuz için e, programı çekiyoruz. Oynanmamış ligde bir tane e, yirmi yedinci haftanın maçı var. O da Kocaeli Spor'la İstanbulspor arasında oynanmamış bir maç var ama orası bizi çok ilgilendirmiyor puan durumunda. E, o yüzden puan durumunu söyleyebiliriz. Şu an Gençlerbirliği Lig'de üçüncü sırada, az önce Karagümrük Sakaryaspor'u yenmesiyle beraber e, kırk yedi puanları var. Biz ise ligde dokuzuncu sıradayız otuz dokuz puanla. İki takımın da yediği gol sayısı yirmi dört. E, Gençler Birliği'nin attığı gol otuz yedi, bizimse otuz, bizden daha fazla gol atan e, bir takımla karşılaşacağız. E, son on maçını ben bu sefer aldım iki takımın da. Çünkü son on maçını alma sebebim Gençler Birliği'nde bir teknik direktör e, değişikliği oldu. E, Hüseyin Hoca, Hüseyin Eroğlu, e, eskiden bu ligde şampiyonluk yaşamış bir hoca, Gençler Birliği'nin başına geldi ve son on maçta yedi galibiyetleri var, üç beraberlikleri var. Şu ana kadar Hüseyin Eroğlu'yla henüz yenilmediler ve bu on maçta yirmi gol atıp sadece beş gol yediler. Bu beş golün üçü de e, Keçiörengücü maçında geldi. E, aslında e, yedi maçta da kalelerini gole kapattılar deyip kısa bir özetini geçmiş oldum ben e, Gençler Birliği'nin. Şuradan devam edelim hocam. Ben en skorer oyuncularından başlayayım. Oradan güçlü yönlerine e, geçeceğim. Metehan Mimaroğlu e, on bir golü, e, dört de asisti var. Metehan'la ilgili de enteresan bir e, istatistik var. yirmi birinci hafta ve yirmi yedinci hafta, yani son e, yedi haftada e, çok fazla gol ve asist yapan ve üst üste her maçta bunları yapan bir oyuncu. Kırmızı Kare İstatistikler Twitter hesabından e, aldık bu bilgileri. Bunu söyleyelim. Metehan e, son haftalardaki formuyla çok dikkat çekiyor. Hamilton da Silva on gole katkı sağlamış, dört gol altı asist. Nalepa e, yine dört golü var, iki de asisti vardı Nalepa'nın.
E, ve Daniel Popa yeni forvetleri, o da kısa sürede üç gole ulaştı diyelim. Ben güçlü yönlerinden bahsederken, e, Gençlerbirliği'nin aslında, e, çok net bir oyun planı olduğunu görüyoruz herhalde. En güçlü yönleri, e, ön alan presleri benim gördüğüm ve fiziksel anlamdaki, e, durumları. Ben fiziksel olarak takımlarını çok iyi gördüm. E, presi, e, çok adamla etkin bir şekilde yapabiliyorlar. Eksilerde de bu presten bahsedeceğim ben. Ve atılan goller genellikle, özellikle Hüseyin Eroğlu geldiğinden sonraki, e, bütün atılan golleri tek tek inceledim. Zaten son iki maçını da zaten doksan dakika olarak izledik. E, atılan goller neredeyse hep aynı. E, yirmi golün yaklaşık on üç tanesi aynı organizasyondan geliyor. Geriye kalan, e, beş altı gol de duran top golü olarak gelmiş. E, benim gördüğüm artıları bunlar, biraz derinlemesine gireriz zaten. Sen ne gördün hocam Gençlerbirliği'nde?
Ya Gençlerbirliği'nde ben e, sen oyun üzerinden anlattığın için ben biraz dikkat çeken oyunculara bakmak istiyorum. Yeni forvetlerinden bahsetmek istiyorum Popa'dan. E, dokuz numaraları, e, yeni dokuz numaraları dikkatleri üstüne çekiyor gerçekten. Bağlantı özelliği çok iyi. E, derine gelip sürekli top istemesi ve oyun görüşünün yüksek olması sebebiyle hızlı hücumlarda büyük katkısı var. E, bahsettiğin oyun planında. Ceza sahasında çok tehlikeli. Dikkat etmemiz gerekecek belli ki. Bir de Nalepa'dan bahsetmek istiyorum. Orta saha oyuncuları enerjisiyle, direnciyle dikkatimi çekti. Ön alan baskısında inanılmaz bir katkısı var.
Evet.
Ee, yani gerçekten birazdan anlatacağım zaten. Ee, yani Popa baskıyı kenarlara yönlendirdiği an şiddetle stoperlere basıyor Nalepa ve bu konuda hayli iyi. Sürekli oyunun içinde e, ve e, topla ilişkisi de çok iyi. Savunma arkasına attığı toplar da tehlike yaratıyor. E, buna da dikkat etmemiz gerekecek. Bir de Joka, bir diğer orta saha oyuncuları çok detaya girmeyeceğim. Ama diagonal pas dediğimiz çapraz topları çok iyi yapıyor. Oyunun yönünü çok iyi bir şekilde değiş- değiştiriyor. Bu bizim çok eksik olduğumuz bir konu. Bu yönünü çok beğendim oyuncunun. Yani ben bu yön, yönden e, bahsedebilirim güçlü olarak Gençlerbirliği'nin.
Ben de güçlü yönlerini çok hafiften, e, biraz derinleştirmek istiyorum. Burada yine Kırmızı Kara İstatistiklerin bir tweet'i var. Gençlerbirliği Recep Karatepe yönetiminde maçların ilk on beş dakikasında yalnızca bir gol atabilirken Hüseyin Eroğlu'yla beraber dört gol attı diyor. Yani yirmi attıkları yirmi golün dördü, e, ilk on beş dakikada gelmiş. Burada, e, galiba Malatya maçını istatistik olarak çok değerlendirmemiş Kırmızı Kara İstatistikler.
E, yani bu şunu gösteriyor, oyun anlamında inanılmaz saldırgan bir şekilde ön alan presiyle maçlara başlıyorlar ve amaçları bulabildikleri kadar gol bulmak. Özellikle burada on beş dakikalık bir periyotu almışlar ama bu periyotu otuz dakikaya çıkartırsak mesela Manisa Spor maçı gibi son oynadıkları üç golle kapattılar otuz dakikayı. Ya da, e, bir önceki maç Keçi, e, Keçiören maçını alırsak orada da yine ilk yarıyı üç golle kapatan bir Gençlerbirliği görüyoruz. E, peki güçlü olarak ne yapıyorlar? Orta sahada yani hiç oyun kurmuyorlar. E, zaten sen de gördün. Uzun oynuyorlar. Düşen her topa saldırıyorlar ve top yere düştüğü an, kaptıkları an bek arkalarına direkt paslarla rakibi hazırlıksız yakalamaya çalışıyorlar ve bu plandan bir sürü gol çıkartmışlar. Özellikle Keçiören Gücü maçında attıkları ikinci ve üçüncü gol, e, yine son oynadıkları Manisa Spor maçında attıkları, e, ilk gol ve üçüncü goldü sanırım. Gollerin sırasını karıştırıyor olabilirim. Sağ ve sol beklerin arkasına atılan hızlı toplarla e, Hamilton ve Metehan'ın da inanılmaz hızları ve çevikliği var orada. Adam da eksiltebiliyorlar. Bu avantajı da kullanıp e, gollerin çoğunu böyle buluyorlar ve bunu hep aynı plan olarak uygulamışlar. Ama ne Keçiören Gücü ne Manisa buna karşı e, gelebilen takımlar olamamış. Hatta aynı planla Iğdır'ı yenmişler. Aynı planla lider Kocaeli'yi yenmişler. E, güçlü yönleri olarak bunu söyleyebilirim diyeyim. Sana e, topu atayım istersen biraz da eksilerine geçelim.
Tamam, şöyle yapalım. Ee, ben sana ek olarak e, yani oyun planından bahsettin sen. Ek olarak şunları yapabilirim. Geriden çıkma düşüncesi olan bir takım değil, zaten bahsettin. Yani kaleci kendisine gelen her topu uzun vuruyor. Oyun kurmaya yönelik bir planları yok. Topla oynamayı seven bir takım değil zaten. Topun değeriyle ilgili bir ilgileri yok gibi görünüyor. Onun, dış, onun dışında şöyle bir detay dikkatimi çekti. Ceza sahasında pozisyon bulmanın kolay yollarını arıyorlar. Yani sürekli. Mesela örneğin taç atışı olduğunda kanat oyuncuları kullanıyor genelde taç atışlarında, bu tehlikeli pozisyonlarda. Taç atışında bile stoper ve bekler içeride konumlanıyor. Yani ceza sahasında Sinan Osmanoğlu'nu ya da Alperen'i gönderiyorlar. Pozisyon kovalıyor.
Evet.
Bu dikkatimi çekti. Ee, onun dışında zayıf yönleri olarak e,
Hatta hocam şunu, şuna, şuna hemen detay olarak gireyim. Aynı notu ben de aldım çok dikkat çektiği için. Daha Keçiören Gücü'nün beşinci dakikasında taç atışında stoperleri yolladılar. Yine otuzuncu dakikasında stoperleri ceza sahasına yolladılar. E, bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor, evet.
evet kesinlikle. E, şimdi zayıf yönleri olarak bekleri sıkıntılı bir takım. E, kim oynarsa oynasın genel olarak bir bek e, sıkıntısı yaşıyor. E, savunma arkasına yapılan koşularda yine stoper ve bekler organize olamıyorlar. Yine sıkıntı yaşıyorlar.
Ee, sağ kanadı özellikle sorunlu buluyorum savunma açısından. Çünkü Hamilton'un bek yardımı yok. Yani oyun içi katkısı da yok. O bölgedeki herhangi bir bek de yetersiz olduğu için sağ kanat genel olarak yetersiz. Yani özetle en zayıf yönleri çok kolayca dağılabilecek bir savunma dörtlüsü var. Biz burayı çok net bir şekilde değerlendirebiliriz.
Ben de eksi olarak şunları söyleyeyim. Presi e, yapıyorlar dedi. Kararlılıkla yapıyorlar bir de. E, ama pres yaparken e, eğer yaptıkları pres e, birkaç topla aşılırsa çok inanılmaz da boşluklar verebiliyorlar. Bu boşlukları mesela bu maç e, iki önce oynadıkları e, Ankara Keçiören Gücü maçında bu pozisyonda top sağ kanada bir şekilde geliyor ve gördüğümüz büyük boşluklar oluşuyor. Burada e, Gençlerbirliği altı oyuncuyla bu arada prese gidiyor. E, kaleciyi sayarsak yedi, geriye sadece dört tane savunma oyuncusu kalmış oluyor geride. Yani şu kadar küçük bir alan içerisine bütün oyuncuları pres yapmak için yollayabilen bir takım ve top oradan çıktığı zaman eğer presleri başarılı olmazsa büyük boşluklar verebiliyorlar. Hatta e, Erokspor maçında da yine çok benzer bir pozisyonları var. Hüseyin Hoca'nın üçüncü dördüncü maçı gibi bir maçtı bu. Burada yine altı oyuncuyla prese gidip orayı daraltıyorlar. Bakın bir topa altı, beş altı oyuncu gitmiş. Bu az önceki pozisyonun aynısı aslında. Uzun top geliyor ve bu topun devamı Kayode'nin golüyle sonuçlanıyor. Yani oyunu ne kadar daralttıkları pres için ama aynı zamanda o presi başarılı yapamayınca çok büyük alanlar verdiklerini görüyoruz. Ve savunma arkasına atılan toplarda büyük sıkıntıları var. Bu yine Keçiören Gücü maçından bir görüntü. Manisa maçından alamadım çünkü Manisa hiç zorlayamamış Gençlerbirliği'ni. Aktif bir dinlenmeye geçmiş gibiydi Gençlerbirliği o maçta. Ee, burada ve burada yine e, Keçiören Gücü maçında savunma duruşlarında e, bariz sıkıntılar var Gençlerbirliği'nin. İki stoperi de çok yavaş. Ben şu pozisyon bana Sakaryaspor maçında Keita'nın attığı golü hatırlattı. Ee, biraz uzun top ve savunma arkasına koşu yapan Keita. Orada da Sakarya çok geride, şey çok ileride ve e, kötü pozisyon almış bir şekilde tutuyordu savunmasını. Aynı savunma sıkıntısı Gençlerbirliği'nde de var. E, Keçiören bunu değerlendiremedi. E, nasıl değerlendirdi peki? E, duran toplarla e, Gençlerbirliği'ni çözdü. E, diyebiliriz eksileri bunlar. Başka eksileri eklemek istediğim bir şey var mı?
Yani yok, tamamen e, görüntülerle zaten anlatmış oldun. E, istersen e, biz ne yapabiliriz ona geçelim.
Evet, öncelikle herhalde e, Böyle bir on bir bizi bekliyor. Tabii burada ben Moreno'yu forvete yazdım ama Keita mı olur e, bilemiyorum. E, çünkü sol tarafta Fernando'yu kullanmak ister diye düşünüyorum hoca. Orta sahada Çektar, Poko ve Sinan. Poko ve Sinan'ı garanti olarak görüyorum ama Çektar konusunda açıkçası emin değilim. Hoca ne düşünür bilmiyorum. Ee, bu on birden ya da Gençlerbirliği'nin on birinden ele alarak konuştuğumuz şeyleri düşünerek biz ne yapmalıyız sence?
Hocam en son e, şöyle bir görüntüyü atmak istiyorum hemen. Yani biz e, bun, bunu anlattın zaten. Yani bu pası bizde atabilecek bir oyuncu var, o da Çektar. Yani hat kıran paslara ihtiyacımız olacak bu maçta. Bunu Sinan da yapabilir ama Çektar çok önem kazanacak. Bu yüzden bu ön alan baskısından hat kıran paslarla çıkmamız gerekiyor. Bunu Çektar'la yapmamız gerekiyor. Çektar'ın buna çözüm olması gerekiyor. Öncelikle burayı belirtmem gerekiyor. Onun dışında yani Gençlerbirliği santraforu Popa'nın bağlantı için derine geldiğini görüyoruz çoğu zaman. Yani stoperlerimizin manipüle olmayacak şekilde temas halinde takip etmesi gerekiyor. Uğur Adem ile eşleşmesi daha iyi olur bizim için. Ee, Mehmet Yeşil santraforlara yakın temas konusunda eksiklik yaşıyor. Buna dikkat etmeliyiz. Onun dışında yan toplarda stoperlerimizin topu Erce'ye bırakmaması gerekiyor. Çünkü Erce'nin bu konuda sıkıntı yaşadığını gördük. Ki Popa'nın ceza sahasında tehlikeli olduğunu da söyledik. Kafa toplarında da hayli etkili. Yani stoperlerimizin, beklerimizin sürekli iletişim halinde olması gerekiyor. Roller belirlenmesi gerekiyor maç öncesinde. Onun dışında Nalepa'dan bahsettim ben. Nalepa'ya top aldırmamak gerekiyor. Çünkü Nalepa'nın çok e, kısa bir şekilde, çok hızlı bir şekilde topu ayağından çıkardığını görüyoruz. Ve çok e, oyun görüşü iyi olduğu için hemen Hamilton'u bulabiliyor, Metehan'ı bulabiliyor. Yani çevre kontrolü de iyi gördüm. Bu yüzden top aldırmamak gerekiyor. Ben e, çok önemli bir şey e, gördüm. Çünkü e, bunu biz yapabilir miyiz, yapamaz mıyız ona bakacağız. Maçın X faktörünü gördüğüm şeyi, e, yani faktör olarak gördüğüm bu karar olacak. Çünkü Gençlerbirliği ön alan baskısı baskısıyla karşılaştığında kesinlikle zorlanan bir ekip. Bizim burada bir karar vermemiz gerekecek. Ön alan baskısını iyi yaptığımızda e, son maçta sonuç aldığımızı gördük. Bunu yaparsak bu maçın kilidini kolayca açabiliriz. Ama bunun kararını Servet Hoca verecek. E, son bir maddem var. Sağ kanattan Fernando e, ile etkili olabiliriz. Ben oynamasını bekliyorum. Yani beklerin müdahale zamanlaması yetersiz kalıyor e, Gençlerbirliği'nin. Burayı değerlendirebiliriz. E, bu şekilde topu sana atmış olayım.
Ben de dediklerine katılıyorum. Çok ekleyeceğim bir şey yok. Sadece şuna dikkat çekmek istiyorum. Gençlerbirliği o son on maçta sadece üç kere berabere kaldı, puan kaybetti. Keçiören Gücü ve Erokspor ve ilk oynadığı Sakaryaspor maçı. Onu çok fazla saymıyorum çünkü daha Hüseyin Hoca'nın ilk maçıydı. Ama son iki beraberliğine bakarsak Erokspor ve Keçiören Gücü Öne çıkan en önemli iki özelliği bu takımın pres güçlerinin yüksek olması. Senin dediğinle aslında çok iyi eşleşiyor. Bizim Gençler Birliği'ne karşı korkmadan Erokspor'a karşı yaptığımız, e, ikinci yarıda özellikle yaptığımız presi yapmamız gerekiyor. E, ve oyun kurmamız gerekiyor. Eğer oyun kuramazsak, boşlukları göremezsek, şişirdiğimiz her top çok uzun oyunculara sahipler defansta. Sinan Osmanoğlu özellikle o topları toplayıp hemen atak fazına geçirebiliyorlar takımlarını. O yüzden ben de senin dediklerine katılıp sadece, e, seni desteklemiş, e, olayım. E, umarım ekleyeceğim bir şey var mı daha şu an?
Son bir ek olarak yani Gençlerbirliği topu bize verecek. Biz o topu tekrar onlara kolay bir şekilde vermemeliyiz. Tempoyu bizim ayarlamamız gerekecek.
Kesinlikle katılıyorum diyeyim. O zaman, e, umarım, e, bir galibiyetle, e, doksan artı yirmi bir programımızda yapabiliriz. Programımızı beğendiyseniz, e, beğenmeyi unutmayın. E, paylaşmayı da unutmazsanız seviniriz. Sizden de, e, bu maç çok çetin bir maç. Yorumlarınızı özellikle videonun altına bekliyoruz. Sizce maç kaç kaç biter? Kim kazanır? Görüşlerinizi çok merak ediyorum ben bu maçla ilgili. Diyorum, e, herkese iyi günler.
İyi günler.